Selam millet. Bugün sizlere bu kanalı sıfırdan elli bin aboneye taşıyan ve belki de hiçbir yerde bu kadar açık anlatılmayan beş gerçek sırrı paylaşacağım. Bu hemen zengin olun vaadi değil, emek isteyen fakat denenmiş ve test edilmiş gerçekçi taktikler. Benim işime yaradı, sizin de işinize yarayacak. Haydi ilk sırrımızla başlayalım. Birinci sır, mükemmeliyetçiliği öldürün. Mükemmeliyetçilik YouTube düşmanıdır. İlk videolarımın ışığı, çekim açısı, ses kalitesi berbat durumdaydı. Ama ben başladım. İlk on videonuz kötü olmak zorunda. Önemli olan o on videoyu çekip her birinden bir şeyler öğrenerek bir sonrakine daha hazırlıklı gitmek. Eğer her şeyin mükemmel olmasını bekleseydim hala ilk videomu yüklemiş olmazdım. Unutmayın, yapılması gereken her zaman mükemmel yapılmıştan daha iyidir. İkinci sır, videonuzun ilk on beş saniyesine tüm enerjinizi verin. İlk on beş saniye her şeydir. İzleyici videosunu kaydırarak on kanalı aynı anda gezinen birine dönüştü. Onu durdurmak için ilk on beş saniyede ne anlatacağınızı net söyleyin. En bomba bilgiyi başa koyun ve enerjiniz yüksek olsun. Siz sıkılırsanız izleyici de sıkılır. Algoritma videonuzun ilk dakikalarındaki izleyici tutma oranına bayılır. Bu oran yüksekse sizi daha çok kişiye önermeye başlayacaktır. Üçüncü sır, küçük bir topluluk yaratın. elli bin kişiye değil elli kişiye içerik üretiyormuş gibi düşünün. İlk aboneleriniz altın değerindedir. Onların her yorumuna mutlaka cevap verin. Onlara sorular sorun, fikirlerini alın. Bu sadece bir izleyici kitlesi değil, bir topluluk yaratmanın en temel kuralı. Bu topluluk yeni videolarınızı ilk izleyen, yorum yapan ve paylaşan kişiler olacak. Algoritma için bu etkileşimler videonuzu patlatacak en önemli yakıttır. Dördüncü sır, başlık ve küçük resim bir takımdır. Küçük resim ve başlık ayrılmaz bir ikilidir. İnsanlar önce küçük resmi görür, beğenirse başlığı okur, onu da beğenirse videoya tıklar. Anlaşılır, parlak renkli, merak uyandırıcı bir duygu barındırmalısınız. Karmaşık bir resim değil, üç saniyede anlaşılır bir resim olmalı. Başlığınız küçük resmin anlattığını desteklemeli ve tamamlamalı. Ve beşinci sır, sadece yapabileceğiniz, sadece sizin yapabileceğiniz içeriklere odaklanın. YouTube sizin için en kişisel alanlardan biri. Kesinlikle siz olun. Başka biri gibi davranmayın. Başka bir kanalın aynısını yapmaya çalışmayın. İzleyiciler samimiyetinizi hissedecekler. Sizi siz yapan belki espri anlayışınız, belki derin analizleriniz, belki sakin anlatımınızdır. Peki ben neyi başkalarından daha iyi yapabilirim? Bu soruya dürüstçe cevap verip içeriğinizi ona göre şekillendirin. İşte bu sizi binlerce benzer kanalın arasından sıyırıp öne çıkaracak olan tek şey. Ama tabii bok gibi, kendiniz olduğunda bok gibiyseniz de bok gibi kalacaktır kanalınız. Bok, sen bana bok mu dedin? Samet Alkan'la şey geldi aklıma, Hakkı Alkan. Samet Yankoviç'le Hakkı Alkan. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.